Hay bir yaşa abla. Kasaba Vedat'ın şeyine. Ya yani psikolojisine de iyi gelecek. Yeni bir yer. Yeni heyecanlar inşallah. Bana değil yeğenine teşekkür et Ayşe'cim. <laughs> Ali! <gülüyor> ne oldu? Kapıyı iyi kilitledin mi Ali? İki kere kilitledim ama bir dahakine yedi kere kilitleyeceğim söz. <laughs> i̇yi kilitledim mi ne demek ya? Kapıya kilitlenir ya kilitlenmez. Kilitledin mi kilitlemedin mi? Kilitledim aşkım. Eminsin yani. Eminim, kitledim. Hayır, eğer iyi kitlemediysen... Ya kitledim arkadaş, sen ne istiyorsun? Dönüp kaya mı sürükleyeyim kapının önüne? Gidip kaynak mı yapayım ya? <laughs> Ağlattın ablamı, niye bağırıyorsun enişte? Hayır, ben bağırmadım. Motorun sesi var diye öyle yüksek çıktı ses. Yok, ben bağırdı <laughs> diye ağlamıyorum. Hani ben sana geçen ay bir <gülüyor> kek <laughs> yapmıştım. Çok güzel, çok tuzluydu. Aa, bakın, bakın, izleye bakın. Beni evet. <laughs> sevdiğim sen gel. Çal, keke, çal, çal. <laughs> Aşkım, durdur arabayı, durdur. Ser bir yakam. Seçilmiş çocuğumun babası Ali Bey... ...bizi babaanneye götürüyor. <gülüyor> <gülüyor>